Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte demirdöküm Neva Kombi'de F9 hatası nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Demirdöküm Neva Kombi'de F9 arızası baca kontajı takılı kalmış demektir. Bunun sebebi bacadan su girmesi veya baca fanı takılı kalması sebebiyle oluşur. Bunun düzeltilmesi için anakart değişimi ya da hava akış sıvısının değişimiyle mümkün olabilir. Resetleme yapın, sonra düzelme olmazsa Neva yetkili servislerinden yardım alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.